Dağılalım Aras ha?
Bence de dağılalım Barutçu.
Fındık.
Geliyorum ben abi. Ee,
Bendeki kafaya bak Laz kızı. Neler getirmiştim aklıma.
ne getirdin ki?
Ne bileyim. Söz konusu sen olunca.
Sen de sürekli günahımı alıyorsun Kalas'cığım.
Alıyorum değil mi?
Hı hı.
Neyse. Hadi git eve biraz uyu. Bütün gece uyumadım.
Sen de uyu, olur mu?
Olur. Sen uyut da.
Ha? Oh be. Sonunda.
Hadi bakalım Laz kızı. Geri sayım başlasın. Bir bomba da biz patlatalım değil mi ama?
Hmm. Ya Yalın, sen neredesin? Aradım seni dün, telefonun kapalıydı. Ne yaptın bütün gün daha evinde? Vallahi öldüm meraktan. Hmm.
İyiyim ben. Biraz kafa dinlemek için ortalıktan kayboldum o kadar.
Hmm. İyice dinledin mi o kalın kafanı bari?
Dinledim.
Ne diyor kafa?
Şimdi git, yarın sevgilinle birlikte yine gel daha evine diyor.
Ee, ne yapacağız daha evinde ya?
Hep birlikte doğum günümü kutlayacağız.
Ay, İnanmıyorum. Cidden senin yarın doğum günün değil mi? Ay saçma sapan bir sürü şeyle uğraştık, unuttum ben onu. Ay çok özür dilerim Kalas'cığım, beni affedebilecek misin? Ne olur evet de, ne olur, ne olur evet de lütfen.
Doğum günümü unuttuğun için evet. Ama saçma sapan bir sürü şeyle uğraştığın için hayır.
Ya tamam. Yüzüme vurmasana. <laughs> Kutunun peşine düştüm tamam. Onun yüzünden kaçırıldım. Tamam ama artık uslu duracağım bak söz.
Diyorsun.
Diyorum. İnandın mı? Ya inan. Hmm. Yalın. Yalın bak şirketteyiz biz. Yalın. Yalın dedim vallahi uslu duracağım bak söz ya. E peki kim kim gidiyoruz daha evine? Kaç kişi geliyor?
Defne, ne yapacaksın kaç kişi geldiğini?
İşte.
Günaydın Songül.
Oo Yalın Bey, nihayet gelebilmişsiniz.
Ha Songül, geleyim de bir kovayım seni dedim.
Vallahi ben her şeye hazırlıklıyım Yalın Bey. Babaannem doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar der.
Songül, git bana bir kahve yap. Hadi canım. Sert olsun.
Ukala kasıntı.
Kız Songül ne oluyor size Allah aşkına?
Vallahi hiç kusura bakma kız Defne Hanım da birincisi sevgilin çok kasıntı. İkincisi işleri iyice boşladınız. Böyle olmuyor yani. Neyse neyse ben gidip şunun kahvesini getireyim. Sen de külahını önüne koy da bir düşün.
Ee. Ha şey, Yeşim geldi mi?
E bir bakıver bari.
Kafayı yedi ya. Yeşim? Yeşim.
Hayır Defne.
Ya niye hemen hayır diyorsun? Belki iyi bir şey diyeceğim. Ne bileyim belki dünyaya barış getirelim diyeceğim. Ne bileyim belki bütün parfümlerimizi atalım, ozon tabakasını kapatalım diyeceğim. Belki...
Belki anneni gönderelim diyeceksin.
Belki onu diyeceğim. Aslında evet. Onu diyeceğim.
Neden?
Ne, neden?
Neden ısrarla annemi göndermek istiyorsun Defneciğim?
E, sebebini biliyorsun Yeşim. Yalın anneni istemiyor.
Peki sen abimin annemi istemediğini biliyordun, değil mi? Bana gerçek nedenini söylemek ister misin?
Tamam. Yalın bana annemi bulursan beni kaybedersin dedi. Ben Yalın'ı kaybetmek istemiyorum.
Ama sen abimi kaybedeceksin diye de ben annemden vazgeçemem ki. Benim annem düğünüme gelecek.
Ha?
Hı? Artık bir annem var ya. Bir annem var artık. <laughs> Ay! Şimdi düğünümüzü birlikte hazırlıyoruz böyle. Hatta şimdi gideceğim, annemi alacağım ve birlikte ev bakacağız. Evet, evet. Biz annemle gideceğiz.
Yeşim şey... Ben bittim. Bu sefer kesin bittim. Ay.
Dökül.
Sistem çöktü abi.
Sen de onarmak yerine terk ettin.
Başka türlüsünü yapamadım.
Sen on dokuz yıl boyunca babamın yanında başka bir kadın gördün mü? Görmedin. Annem rahmetli oldu. Babam annemi hiç terk etmedi. Toprak abim bir an bile Leyla'dan vazgeçmedi. Onu terk etmedi. Aklından bile geçirmedi.
Bu Aras hıyarı ölmedi. Seni boşamadı. Sadece sana bir laf etti. Salakça bir laf, tek bir laf lan. Sen ne yaptın? Onu terk ettin.
Aşk biter dedi abi.
Abim, bu bir laf değil mi? Defne, Barutçular kimseyi terk etmez. Barutçular kimseye sırtını dönmez. Sen de Yalın Aras'a sırtını dönmeyeceksin. Terk etmeyeceksin. Onca engele göğüs gerdin. Adamın karşısına çıktın, seni seviyorum dedin lan.
Tam olarak öyle demedim ama.
Neyse ne de. Beni ikna ettin. Toprak abimin karşısına çıktın, bağırdın, çağırdın. Hepsi bir laf için miydi fındık? Bir lafı duyunca unuttun mu hepsini?
Unutmadım abi.
Ben o herife o kadar dayağı boşuna mı attım lan?
Asla abim, asla.
Sen o Aras dingiline o lafı yedirir misin, yedirmez misin?
Yediririm.
O zaman bana söyle Defne Barutçu. Tamam mı, devam mı?
Devam. Sonuna kadar Barutçular terk etmez.
Yürü! Yürü be, kim tutar seni?
Ay! Korkunun ecele faydası yokmuş vallahi. Yani en fazla bağıracak değil mi? Ben de özür dileyip iş konusuna geçeceğim. Yani sonuçta bir şirketteyiz, çalışıyoruz. Patronum bana gıcık da olsa iş konuşabilir. E iş acil. Kaç gündür de geciktik zaten. Ha? Değil mi? Evet bence de. Tamam Sıtkı, ben arıyorum ya. <laughs> Arıyorum. <clears throat>
Anlayacağınız böyle bir oyun oynayacağız. Heh, hamsi oltaya geldi.
Ay. Açmıyor. Vallahi açmıyor, billahi açmıyor. Sıtkı yandık ha. Merhaba.
Ne istiyorsun Laz kızı?
Ee, şey ben özür dileyecektim.
İyi, diledin. Hoşça kal.
Ya dur. Hakikaten şey yani. Hani şu abinin işiyle ilgili yazacağım modül vardı ya. Onu bana gönderebilir misin? İş planımıza göre yarına yetiştirmem gerekiyor. Eğer yetiştirebilir gibi olursam abimlere sunum yapabiliriz ve...
Gönderemem. O modülün uygulamasını beraber yapmamız gerekiyor. Ama sen ayağımı kırdığın için şirkete gelemiyorum. Çok istiyorsan efendi gibi ayağıma gelirsin, birlikte çalışırız.
Ayağına gelecekmişim. Efendi gibi ayağına gelecekmişim. <laughs> Bak bak bak. Ay bir de nasıl kütük. Ya nasıl soğuk. Ben ne geleceğim be senin ayağına? Ha? Ne yapacaksın? Ay hadi bakalım ne yapacaksın? Gelmiyorum yanına. Yapmıyorum ya işi. <laughs> Diyemedim ya. Yanarım yanarım buna yanarım ha. Hadi bismillah.
Gel.
Ben bir şey soracaktım.
Hatırlar mısınız? Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı.
Fakat anlamıyorum. Bunun konumuzla ne alakası var? Ha?
Ne diyorsun Defne?
Ee, yok bir şey. Geçmiş olsun.
Bir an önce çalışmaya başlayalım.
Olur.
Kendim kalkarım.
Ha, İyi be. Yardım edelim dedik.
Gerek yok. Çok yardım etmek istiyorsan birer kahve yap. Makine mutfakta. Demon'ı başlatsana.
Boot ettiğinde başlayacak şekilde ayarlamıştım.
Ha, tamam. Demon'ı ayarlıyorsun da bir kahvenin şekerini ayarlayamıyorsun.
Ay ya sabır, ya sabır, ya sabır. Sanki sana mecburum ben kahve yapmaya. Adama mahcubuz dedik, kahve yapalım dedik. Ay iyilik de yaramıyor ya.
Dır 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 dır.
Huysuz, huysuz, huysuz.
Ben huysuz değilim bir kere. Bir tek sen beni huysuz yapıyorsun.
Orası kesin, bana huysuzlanıyorsun ama başkalarını yemeğe götürüyorsun. Ay neyse konuşamayacağım ben artık seninle ya.
Ben keyfimden Damla'yla yemeğe gitmedim bir kere. Arabasının aküsü bitmişti. Ben de onu eve bırakacaktım. Sonra yemek yiyelim dedi. Ben de zaten sana sinirliydim. Bak ya, işine gelince nasıl da susuyor. Sana sinirliydim çünkü Deniz'le ikinizi görmüştüm. Kıskandım, anlasana.
Bir şey söylemeyecek misin? Kıskandık dedik kızım ya.
Hadi bakalım Defne Barutçu. Bugünkü yalın Aras işkencem başlıyor. Ay, şimdi kesin böyle somurtup durur.
Buyur abi.
He yavrum. Bugün buluşalım ha, bu meseleyi bir konuşalım, bu barışçıların kızını.
Gelemem ki abi. Başımda bir bela var.
Bismillah. Ne oldu da ne belası?
Ufak bir bela da can yakıyor abi işte. Ayağım ezildi abi, evde tıkıldım kaldım.
He, iyi geçmiş olsun. O zaman ben geleyim sana.
Yarın buyursan abi, bugün biraz çalışmam lazım da.
Yarın değil. İyi. İyi, iyi. Yalnız bana bak, yarın kaçarsın, yakarım senin çırağını o göre.
Kaçmak mı? Hiç olur mu abi öyle şey? Mümkün değil. Yarın bekliyorum Osman abi. Hürmetler.
Ee, Zıp Zıp Osman amca mıydı o?
Hı hı. Yarın canıma okuyacak.
Anlıyorum. E iyi o zaman. Biz bugün bayağı bir çalışalım. Yarına kim öle kim kala, değil mi?
Ya iyi dedin onu. Gerçi yarın müsteşara Damla'yı kıskandığın için tüm bunları başımıza açtığını anlatırsam belki ölmem. Yani belki diyorum ama yani mesela öylesine konuşuyorum. Tabii babaannem falan olur da müsteşardan bunları duyarsa. Yani büyük abin de buradaymış. Senin için biraz...
Şantaj mı yapıyorsun sen bana? Hı?
Yo, mesela dedim ben, neresini anlamadım? Asıl niyetim her şeyin bir yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu, iş yerindeki terfi hayalini falan yıktığımı anlatmak.
Cidden mi?
Hmm, cidden.
Tamam, ben anladım aslında mevzuyu ya. Şantaj yok. Sen çok iyi kalpli bir insansın ve ben sana bugün iyi davranayım. Mesela başlamadan önce çalışmaya senin böyle bir istediğin bir şey var mı?
Eh, bir bardak su fena olmazdı.
Sen bugün biraz fazla tatlı değil misin?
Vay Laz kızı, bu kadar açık sözlü olduğunu bilmiyordum.
Öyle tatlı değil canım. Yani böyle şüphe uyandıracak şekilde tatlı. Neyse tamam. Ben gideyim de bir bardak su getireyim.
Hmm. Bu su çok soğuk Laz kızı.
Yalın, havada cehennem sıcağı var ve sen çocuk değilsin.
Hasta mı olayım ama ya? Zaten ayağım kırık. Daha yeni başladık. Sevimli cadı.
Ay. Koca bebek ne olacak? Yani sırf bana inat olsun diye yapmıyorsa vallahi Avrupa güzeli olayım yani. Hayır, içimdeki şeytancıklar çarp bu suyu böyle suratına diyor. Ama işte bende o şeytancıklara uymayacak bir merhamet var. Aa, yok. Bu Süreyya Beyciğim bir gün beni delirtecek. Benden su böreği istedi. İnanabiliyor musun? Ama meyve yiyecek. Buyurun pek sevgili patronum. Umarım bu sefer olmuştur.
Aa ama Defne, sen de vur dedim öldürdün be güzelim. Abdest suyu mu bu? Çok sıcak.
Ama...
Vallahi hiç bana kızma Defne. Cidden çok sıcak. Çay suyu gibi bu. Bak sen de bak. Sıcak işte değil mi ama?
<laughs> Di. Di tabii Yalın Bey. Di yani. Hmm. Şimdi...
Ya mühendis kızın hali bir başka oluyor.
Ya sen bir de bana böyle şekeri kahvesi ölçülü bir de kahve mi yapsan mühendis mühendis? seksen dokuz derece olsun.
Yalın Aras. Oradan şirketinin mühendisi gibi mi görünüyorum yoksa senin özel hizmetçin gibi mi?
Bir dönsene bakayım.
Bana bak, sana buradan bir dönerim vallahi kalastan talaşa dönersin ha.
Hadi be Laz kızı. Zaten ayağım kırık. Üstelik yarın senin başını büyük bir dertten kurtaracağım. Ayrıca senin de söylediğin gibi bugün çok tatlıyım. Bir gün, hayatta bir gün istediklerimi yap.
Anlıyorum. Kölem ol yoksa senin canını okurum diyorsun.
Aa, ama kalbimi kırıyorsun, ne kölesi. Ben isteyerek yaparsan diye teklif ettim. İçinden gelirse yani.
Ha. Hı hı. Kahve dedin değil mi? seksen dokuz derece kahve yapmayı nasıl istiyorum bir bilsen. Böyle ta içimden geliyor. Ben o zaman o dereceyi alayım. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.